Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Kutlu Yayın Evi Genel Yayın Yönetmeni Gökbey Uluç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kitap fuarlarını kim düzenliyor acaba?
Kitap fuarlarını genelde özel firmalar düzenler. Bununla birlikte son zamanlarda belediye ve valilikler de işin içerisine el atmış ve yaygınlaşmasını sağlamışlardır. İstanbul'da artık gelenekselleşmiş diyebileceğimiz 40 yılı aşkın bir süredir düzenlenen bir kitap fuarı bulunuyor. Bu güzel bir örnek olarak diğer büyük şehirlerimize ve illerimize de bir yol açıcı durum oldu. Artık İzmir, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlerde 20. yıllara, ortalama 20 yıla ulaşan kitap fuarlarına denk gelebiliyoruz. Hatta az önce belirttiğim gibi kamu kurumlarının da işin içerisine girmesiyle çeşitli şehirlerde işte 4. kitap fuarı, 5. kitap fuarı gibi böyle artık gelenekselleşmeye başlamış kitap fuarlarını görebiliyoruz. Bu bakımdan artık hani 81 ilimizde de kitap fuarı düzenlenebiliyor diyebiliriz. Hatta bunun da ötesinde büyük şehirlerdeki bazı ilçeler ilçe bazlı kendilerine ait kitap fuarları da düzenleyebiliyorlar.
Ülkemizde kitap okuma oranı yükselsin inşallah. Peki her yayın evi her fuara katılıyor mu? Katılma kararını nasıl veriyor?
Fuarlara katılmak yayın evlerinin kendi inisiyatifindedir. Her yayın evi yıllık planlama gerçekleştirdikten sonra kendisine uygun olan kitap fuarında yer edinebilir. Biz Kutlu Yayın Evi olarak İstanbul başta olmak üzere İzmir, Ankara, Mersin gibi farklı farklı illerimizde bulunduk. Amacımız Türkiye'nin hemen hemen her ilinde bulunmak aslında. Bunun dışında biz 2019'da Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Türkiye'yi temsilen gönderdiği 3 yayın evinden biri olarak Türkmenistan Kitap Fuarları'nda hem ülkemizi hem de yazarlarımızı temsil ettik. Öte yandan gelecek yıl Londra Kitap Fuarı düzenlenecek 2024'te. Biz de Kutlu Yayın Evi olarak burada yer edinmek için gerekli altyapı çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii bu fuarlara katılmadan önce biz yayın evi olarak yazarlarımızı bilgilendiriyoruz. SMS ve e-posta gönderiyoruz. Şu tarihte şu şehirde kitap fuarı olacak. Katılmak isteyen yazarlarımızın bilgileri doğrultusunda biz onlara fuar alanında yer ayarlıyoruz. Tabii burada şunu da belirtmek isterim ki kitap fuarları ücretsiz değil. Yani kitap fuarını düzenleyen belediye de olsa, özel firma da olsa belli bir gideri var. Bunlar stand kirası, yer kirası, hatta elektrik bedeline karşı kadar karşılanması talep edilen konular. Bunun dışında standta görev yapacak yayın evi çalışanlarının da hem yemesi, içmesi, yevmiyesi, konaklaması, ulaşımı gibi birçok gideri var. Bunun da özellikle belirttim ki kitap fuarlarının yani ücretsiz olduğu düşüncesi bazen olabiliyor. Neden o şehre geldiğinizde bu şehre gelmediğiniz gibi bize bazen soranlar oluyor. Yani işin aslı belli bir bütçe gerektiren bir konu. Dolayısıyla yayın evleri bunu da göz önünde bulundurarak değerlendiriyorlar.
Evet. Kitap fuarlarında hangi yazarlar imza günü düzenleyebilir? Katılmak istediklerinde bu süreç nasıl ilerler?
Teknik olarak her yazar kitap fuarında bulunabilir. Burada özel bir kısıtlama bulunmuyor. Nasıl ki yayın evleri kendi inisiyatifleriyle istedikleri fuarda bulunuyorsa yazarlar için de yine aynısı geçerlidir. Ben Kutlu Yayın Evi olarak kendi adımıza konuşacak olursam biz süreci şu şekilde ilerletiyoruz. Yazarlarımıza bilgilendirme veriyoruz. Diyoruz ki işte şu tarihte şurada bulunacağız diye. Katılmak isteyen yazarlarımızın bize geri dönüşleriyle birlikte biz bir takvim belirliyoruz. Kendi istedikleri gün, saat dilimlerini ayarlıyoruz ve sonrasında da yine fuar organizasyonunu yapan firmayla iletişimimizi sürdürüyoruz ve fuar günü geldiği zaman, yani yazardan bağımsız bir şekilde yazar fuar alanına girdiği zaman dışarıda billboardda imza günü düzenleyecek yazarlar listesinde kendi adını görebiliyor. Katalog baskılarında kendisine yer ayrılıyor ya da fuar organizasyonunun internet sitesinde katılımcı yazarların listesinde kendisine yer bulabiliyor. Bunlar fuar öncesi. Fuar aşamasında da bizler yazarlarımıza gerekli bütün gereksinimler ne varsa hepsini sağlıyoruz. İmza günü düzenlemesi için gerekli tüm altyapıları tamamlıyoruz. Ve fuar sırasında da diğer yayıncılardan farklı olarak şunu da eklemek isterim. Biz profesyonel anlamda yazarlarımızın fotoğraf çekimini gerçekleştiriyoruz imza günü boyunca. Video röportajları gerçekleştiriyoruz. Yani biriktirdikleri anılarını biz kayıt altına alıyoruz. Bu bakımdan diğer yayın evlerinden biraz farkımız var. Öte yandan da ek olarak süreç tamamlandığında yazarlarımıza bir katılım belgesiyle bu imza günü sürecini tamamlatıyoruz.
Yazarlar bu fuar için ödenen meblağa bir katkıda bulunuyor mu?
Bu yer yer, evet, yer yer değişebiliyor.
İmza günleri için.
Yani kimisinden katkı beklenebiliyor, kimisinden beklenmeyebiliyor. Bu yazarın yayın eviyle olan anlaşmasına bağlı.
Anladım. İmza günü düzenlemenin yazara katkısı nedir?
Şöyle ki imza gününde yazar bir bakıma okurunun karşısına çıkıyor. Yani deyim yerindeyse sahaya iniyor. Bu bakımdan kaçırılmaması gereken bir fırsattır. Okur da kitap fuarlarına aslında yazarla tanışmak için geliyor. Yani elbette başka birkaç etken daha sayabiliriz ama temelinde bu vardır. Yoksa öbür türlü kitabını internet sitesinden sipariş verebilir ya da bir kitap evinin gidip rafından temin edebilir. Ama oraya asıl gelmesinin amacı yazarlarla tanışmaktır. Bu bakımdan yazar ve okur buluşması için muhteşem bir fırsat diyebiliriz. Öte yandan yazarlar tanımadıkları ya da hakkında bilgi sahibi olmadıkları bir yazarın kitabını almak istemeyebilirler. Bu çok doğal bir şey. Ve şöyle bir düşünceye kapılabiliyorlar. Her ne kadar doğru ya da yanlış desek de Yazarlarımız henüz yeterince tanınmamışsa demek ki yeteri kadar başarılı değildir düşüncesi olabiliyor. Yani bu biraz da reklamla alakalı. Bu yüzden bu ön yargıyı yıkmak adına yazarların kitap fuarlarında bulunması çok önemli.
Evet.
Bunu çok özellikle vurguluyoruz. Çünkü reklamsız, hani eklemek isteyeyim, reklamsız okura ulaşmak neredeyse mümkün değildir. Tabii bu sadece Türkiye için değil, yurt dışı için de aynısını söyleyebiliriz. Reklam olmadan okura ulaşmak biraz güçtür. Çünkü insanlar tanıdıkları yazarlara meyilli olabiliyorlar. Onların kitaplarını almaya eğilim gösteriyorlar. Kitap fuarlarının bu bakımdan önemi yani böyle saymakla bitmez diyebiliriz. Çünkü kitap fuarlarında imza gününün dışında konferans ve söyleşi düzenleme olanakları da var. Yani yazarların kendilerini tanıtmak açısından muhteşem bir fırsat diyebilirim özetle.
Evet. Peki imza gününde yazar nelere dikkat etmeli?
Biz yayın evi olarak kitap fuarlarına katılmadan önce yazarlarımıza bir takım bilgilendirmeler gönderiyoruz. Deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Hatta toplantı da yapıyoruz. Bu deneyimlerimizden bazılarını burada da yine tekrar etmek isterim. Öncelikle güzel bir kalem. Bunu özellikle vurguluyorum. Çünkü imza gününün amacı adı üstünde imza atmak. Yani asıl temel olay orada imza atmak. Bazen yazarlarımız böyle çok niteliği düşük bir kalemle gelebiliyorlar. Oysa böyle dolgun uçlu yazılmış bir kalem bunda çok etkili olabilir. Basit bir şey ama unutuluyor. O yüzden vurgulamak istedim.
Doğru. Tabii.
Ve artık kitaplarda imza sayfası diye bir sayfa bırakılıyor. Yani çok eski kitaplarda yok ama günümüzde artık imza günlerinin yaygınlaşmasından dolayı özel bir imza sayfası ayrılıyor. Dolayısıyla bir yazarın buraya kendine güvenir bir şekilde dolgun bir kalemle büyük büyük yazmasını biz öneriyoruz. Böyle bir salık verebiliriz. Çünkü ne kadar şık durursa yazarın özgüveni o kadar, yani daha doğrusu ne kadar büyük yazılmışsa yazarın özgüveni de gösteriyor açıkçası. Bunun dışında imza atarken yani fuarlarda deneyimliyoruz. İşte sevgilerimle yazıyor, imza, saygılarımla imza. Bunlar okur için çok bir şey ifade etmiyor açıkçası. Yani okur aslında orada yazarla tanışıp kendini biraz özel hissetmek istiyor. Ancak böyle çok alelade yazılmış bir metin tatmin etmeyebilir. Hatta bir örnek vereyim. Geçen birkaç ay önce İzmir Kitap Fuarı'ndaydık. Standları dolaşırken bir çocuk kitabı almak istedim bizim amca çocuklarına. Ve yazar bize çıkardı, bir kitap verdi. Önceden hazırlayıp metni vermiş. Yani yazmış metnini. Buyurun dedi. Ama ben isme özel olmasını istedim. Hani çocuk okuyunca kendisine ait bir özellik hissetsin diye. Sonra farklı bir kalemle üzerine adını yazdı. Ben de İstanbul'a dönüp çocuğa armağan ettiği zaman, Büşra bu arada adı da. Büşra'ya armağan ettiğim zaman Büşra baktı ve iki farklı kalem gördü.
Dolayısıyla da yani inanmadı bir yazardan getirdiğime, benim kendim ekleyebileceğini söyledi. Dolayısıyla bunu söylemek istiyorum. Özel bir metin önceden yazıp koymak biraz ters tepebiliyor. Bunun dışında şöyle güzel yapanlar da var. Bizim birkaç yazarımızda da denk geldim. Kendisi küçük küçük notlar alıyor ama yazmıyor bunu. Telefonda tutuyor ya da not defterinde tutuyor. Gelen okuruna orada özel bir şekilde yazıyor. Adını, soyadını da ekleyerek. Bu da iyi bir yöntem aslında. Bu da değerlendirilebilir. Bunun dışında ek olarak mesela şunu belirteyim. Kitap fuarlarında yazar neye dikkat etmelidir sorusuna. Yazar yerinde sabit kalmamalıdır. Kitap fuarlarında bunu çok sık görüyoruz. Böyle kaşlarını çatıp oturuyor ve okurların gelmesini bekliyor. Okurlar çoğu kez korkup geçiyorlar yanlarından. Bu yüzden yeri geldiğinde yazar yerinden kalkmalı, okurunu ağırlamalı, karşılamalı, sohbet etmeli. Çünkü iletişim kurması gerekiyor. Ancak burada da hani böyle malını bağırarak satan bir pazar esnafı gibi de olmaması gerekiyor. Bunu da vurgulayayım. Çünkü ne yazık ki evet kitap fuarlarında görebiliyoruz.
Kararında olacak tam.
Ayarı tutturmak çok önemli. Bir son olarak da yazarlarımıza şunu önerebilirim deneyimlerimiz doğrultusunda. Kendisiyle tanışmaya gelen, daha önceden kitabını almış, okumuş yazarlarıyla iletişimi çok iyi kurması gerekiyor. Çünkü okurlar çoğu kez çekinik olabiliyorlar. Yani ben çok defa gördüm. Az ötede duruyor, yazar uzaktan izliyor ama yanına gelip konuşmaya çekiniyor. Yani ben standta olduğum için bazen çağırıyorum, buyurun gelin konuşabilirsiniz diye, sohbet edebilirsiniz diye. Dolayısıyla kitabı hakkında okumuş ya da kitabı hakkında sohbet etmek isteyen yazarlar, okurlarına özellikle ilgi göstermesi, hemen kısa kesmemesi. Çünkü okur konuşmak istiyor. Görebiliyoruz onu ama biraz da çekinik olduğu için uzak durabiliyor. Bunlara dikkat edebilirse okurlarıyla aralarında çok güzel bir ilişki kurabilirler diyebilirim.
Evet. Son olarak fuarlarda sizin için en çok ilginizi çeken şey ne olmuştur ve iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Fuarların, yani fuara gelen hemen hemen herkesin okumayı seven, okumaya ilgi gösteren, araştırmayı seven insanlar olmasından dolayı atmosferi benim her zaman çok ilgimi çekmiştir. Çünkü yani biraz genelleme yapacağım ama burada şunu da belirtmek istiyorum. Fuara gelen kişiler bir şekilde okumaya, kitaba ilgi duyan insanlar. Dolayısıyla hayata bakış açıları biraz farklı olabiliyor. Yani yüzlerinde hep ben bir umut görüyorum. Geleceğe umutla baktıkları gözlerindeki parıltıdan belli olabiliyor. Bu bakımdan açıkçası ayrıcalıklı bir kitlenin içerisinde bir atmosferde olduğumdan dolayı mutlu olduğumu belirteyim. Bunun dışında ilgimi çeken konulardan bir tanesi fuarlara bavullarıyla gelen okurlar. Belki denk gelmişsinizdir. Elinde bir listeyle bavul bavul dolaşan okurlar oluyor. Tek tek yayıncıları dolaşıp okuma listelerini tamamlamaya çalışıyorlar. Bunun dışında bir de saatlerce bir yazarın arkasında imza için bekleyen okurlar benim çok dikkatimi çekiyor. Yani ümit edelim ki birçok yazarımız da bu şerefe nail olsun diyelim. Böyle okurları ardı sıra beklesin.
Son olarak da hani sözümüzü de toparlayacak olursak ben buradan sizin aracılığınızla hem yazarlarımıza hem de okurlarımıza seslenmek istiyorum. Öncelikle yazarlarımıza sesleneyim. Bir kişinin bile gelmeyeceği düşünülse dahi yazarımızın kitap fuarına katılması uzun vadede onun yararına olacaktır. Çünkü bazen şöyle düşünceye kapılabiliyorlar. Ya ben kitap fuarına katılacağım ama kimse gelmeyecek, rezil olacağım. Bu düşüncede bulunabiliyorlar. Oysa tam tersi, bir yerden başlamak gerekiyor. Ve konuşmanın içerisinde de belirttiğimiz gibi yazarlar doğrudan okurlarıyla buluşabildikleri yegane alanlardan biri olan fuarlarda muhakkak bulunmaları gerekir yazarların. Okurlarımıza ise şöyle seslenmek istiyorum. Yeni yazarların kitaplarına ilgi gösterip onlara bir fırsat tanımaları gerekir diye düşünüyorum. Çünkü tanındık, bilindik yazarların kitabını almak aslında kolay. Ancak edebiyat dünyasına yeni girmiş bir yazarın kitabını keşfetmek, bir hazine arıyormuşçasına o kitap fuarında onları aramak onlara çok büyük bir cesaret verecektir. Bu bakımdan fuara gelen okurların yazarlara bir şans tanımalarını temenni edebilirim.
Harika bir mesaj oldu. Katılımınız, bu güzel paylaşımlarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.